<coughs> Arkadaşlar, güzel bir İstanbul gününden hepinize sevgiler, saygılar. Çok sorulan, çok bilmek istediğiniz o meşhur beş kişiden çok istek geldi. Ee, bugünlerde biliyorsunuz uzun olta yapıyoruz. Sarı kanat, lüfer, çinekop. Kısmetimize ne varsa yakalıyoruz. Şimdi arkadaşlara uzun oltanın yapılış şeklini mümkünse başından sonuna yapmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar, dilim döndüğü kadar bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Ben birkaç takım yaptım ama e, onun dışında hep beraber de yapmak istiyorum. Kısa bir şekilde, çok uzatmadan, sizi çok sıkmadan. Öncelikle kurşun bizim meralarımızda, kurşundan başlayayım. Kurşunu çok soruyorsunuz kaç gram diye. Öncelikle bizim meralarımızda akıntı çok fazla. Yaklaşık biz iki üç mil e, akıntılarda avlanıyoruz. Bu sebeple normal e, sakin sulardaki balıkçılara göre e, daha ağır kurşunla avlanıyoruz. beş yüz altı yüz gram civarında kurşunla avlanıyoruz. Ciddi bir ağırlık. Öncelikle onu söyleyeyim. Ondan sonrasında iğneye kaç bağlayacağım? Ayaklık bileniniz var mı bilmiyorum. Bunlar ayaklık. Bunu da hemen çok kısa yapacağım size. Kurşunu bağladığımız ve takımı, ana gövdeyi bağladığımız ayaklıktan bahsedeceğim birazcık. Hemen mevzuya iğneden başlayalım. İğneyi iki sıfır üç sıfır balığın ebatlarına göre onu kendiniz belirlersiniz. Balık biraz kabaysa üç sıfır V M C'nin, Fudo'nun herhangi iğne, iğnesini kullanabilirsiniz. Balık biraz sarı kanada düştüğü zaman şahsım ben iki sıfır, bazı balıklarda hatta bir sıfırda kullanıyorum. Yine aynı markaları. E, biliyorsunuz ben Maruto'yu da çok tercih ediyorum. Maruto'yu da bazen kullanıyorum. Bugün size Fudo ile V M C bağlayacağım. Hep beraber bağlayacağız. Takımın nasıl işlediğini izah edeceğim. Hemen iğnelerimizle başlayalım. Mesela şuradan Fudo ile başlayalım. Fudo'nun iki sıfır ayarında şöyle iğneyi göstereyim. Arkadaşlar iğne bu. Bir de V M C'nin var. Ben lüferde bunu hafifliğinden dolayı çok tercih ederim. İkisinin de ebatları üç aşağı beş yukarıdır. V M C'nin biraz daha ağzı açıktır. İkisini de deneyeceğim. Öğrenmek isteyen arkadaşlara yardımcı olacağız inşallah. Sarı kanat lüfer yakaladığımız için balık çok kaba değil.
Böyle Nippon'un sıfır altmışını iğneye, kösteğe bağlayacağım. Hemen bir parça şu makasımızı açalım. Şöyle gösterebileceğim şekilde. Kardeşim bir yaklaş. Hemen şuradan V M C'den aldım hatta. Arkadaşlar şöyle uzun yaklaşık yirmi santim yirmi beş santim bir misine, sıfır altmış bu. Bağladım. Aldım elime. Bunu iğnenin kösteğinden şu şekilde, ya bir, hepiniz biliyorsunuz iğne bağlamayı da. Hani ben şöyle bildiğimi. Kimisi iğneyi böyle bağlar. Bakın böyle aşağıya doğru gelir. Ben birçok arkadaşımız gibi bu iğneyi, misineyi terse doğru itiyorum. Bakın köstekten aldım. Dışarıya doğru itiyorum. Yani iğnenin ağzına doğru ittim. Hemen burada ıslattım. Şöyle normalde bunları hep ağzımla dişimle yapıyorum ama işte hani şimdi öyle yapmadım. Evet arkadaşlar. Bakın bu iğneyi hemen bir tanesini bağlayacağım. Abiler iğne böyle duracak. Muhakkak duracak. Hemen fazlasını şuradan kestim. Evet. Balığın ebatına göre, balığın ebatına göre şu aradaki payı uzatacaksınız. Yani balık sarı kanat, ben şunu, yemimiz de ufak oluyor sarı kanat olunca. Balık biraz büyüdü mü sardalya ebatında yem kullandık. O zaman bunu açıyoruz. Sardalya boyunu ayarlayabilmek için. Onu izah edeceğim. Şimdi biz daha çok lüfer de geliyor ama sarı kanat ebatı yapacağım. İğnenin palasından, dibinden şuraya yaklaşık bir beş santim pay bırakacağım. Çünkü neden? Kullandığım yem yaklaşık şu kadar. Bakın bunu buna denk getireceğim. Bilmem anlatabildim mi? Şunu şuradan kestim. Bakın bunu buradan kestim. Evet arkadaşlar, bunun yaklaşık beş santimini, yani kullandığımız sardalya on santim on iki santim civarında, beş santim e, misine payı var. iki üç santim dört santim de iğnenin payı var. Ufak iğne bağlıyorum. Hemen bu kestiğim bedenin, biraz yaklaşır mısın? Şurasını biraz rüzgar alıyoruz ama şurasını buraya da neyi bağlayacağım? Şurayı yakıyoruz arkadaşlar. Fır döndü falan kullanan arkadaşlarımız da var ama ben onu tercih etmiyorum. Şimdi ben bunu size buraya bıraktım.
Bir tane onu bağladık. İşte bunlar. Yani şunu da bağlasam ki bağlamama gerek yok. Zaman çok geçer. Bu iğneyi de tercih edebiliriz. Çok uzamasın diye ben hemen tekrar konuya geliyorum. Gagalık. Gagalık iğnemizi bağlayacağız. Gagalık iğnemiz de nedir? Sardalyanın ağzına taktığımız, ağzını kilitlediğimiz bir iğne var ufak. Hemen onu da size bağlayacağım ve bu takıma bağlayacağım. Ayaklıkları yapacağız. Ana bedene bağlayacağız. Her şey hazır olacak. Hemen gagalıkla takıma devam edelim. Evet arkadaşlar, iğnemizi bağladık. Ne dedik? Gagalık. Gagalık da, gagalık dediğimiz, tekrar söylüyorum. Şu balığın iki ağzını kilitlediğimiz şu küçük iğne. Bunu da ne kullanıyorum? V M C'nin kullanıyorum. Hep onu alırım. dokuz bin dört yüz seksen N serisinden iki numara. Çok başarılıdır. Hemen nasıl bağladığımı da söyleyeceğim. Ben bunda ibrişim, bildiğiniz ibrişim kullanıyorum. Bunu telle, misinayla, birçok şeyle yapabilirsiniz. Ustalar, ustalarımız birçok şeyle bağlıyorlar ama ben bunu tercih ediyorum. Çok şık duruyor. Birazdan göreceksiniz. Bunun da bağlama şeklini nasıl yapacağız? Oradan anlaşılacak mı bilmiyorum ama şöyle misinanın geldiği istikamete iğneyi bu şekilde koyduk. Bakın hemen ben şimdi bunu normalde bacağımın arasına alıyorum. Evet. Bakın. Bunu, bunu buradan uzattık. Yan yana koyduk. Çok kolay. Aslında çok kolay. Ama tabii birazcık el alışması gerekiyor. Biraz geri git abi. Evet. Şu gerginliği aldık. Bakın ben böyle yapıyorum bakın. Bir tur attım. Bakın bir tur attım. Şöyle bacağımın üstüne alamadığım için hemen çok pratiğini göstereceğim size. Bakın bir düğüm. Hemen peşine bir düğüm. Bunu normalde çok hızlı yapıyorum tabii size göstermek babında. Bunu bu şekilde bakın böyle böyle bastık bu iğneyi. Şimdi ipi, ibrişimi birazdan dizilmiş halde, ben bunu şimdi daha el pratiğiyle göstereceğim. Dizilmiş hale halde izleyeceksiniz. Arkadaşlar ibrişimi <clears throat> ben birkaç kat attım. Hemen size başında gösterdiğim gibi sonunu da bir yaklaş kardeşim. Hemen bakın ne hale geldi bu bakın. Böyle şöyle. Siz de tabii bağlarken biraz daha yavaş hareket etmeye çalışıyorum. Katına attım. Getirdim. Buradan bağladım. Bakın. Görüyor musunuz nasıl? Şimdi bunun sebebine gelelim. Bunu çekti mi kopacak arkadaşlar. Bildiğiniz normal ibrişim. İşte bu. Şimdi buradaki amaç bunun saçaklarını temizleyeceksiniz.
Buradaki amaç şunun hareket edebilmesi. Bakın sıkı bir şekilde misine hareket ediyor. Şimdi bunun adı gagalık. Balık akıntının içinde sert suda e, bu balığın vuruş hızını anlayabilmemiz için bedeni kısa tutacağız. Normalde şimdi uzun olta yapan arkadaşlar diyecek ki biz beş altı kulaç bırakıyoruz. Doğru, açık meralarda beş altı kulaç bırakacaksınız. Ama biz bunu anlayabilmek için çok kısa yapıyoruz. Bir kulaç. Balığı vurduğunda hissedelim diye ki bunu bile normal hissedemiyoruz bazen. Durum bundan ibaret. Arkadaşlar gagalığımızı baş, bağladık. Gagalığımızı bağladık. Yakından da seyrettiniz. Şimdi bu bir kulaç gagalığı önce demin bağladığımız iğnemize bağlayacağız. Hani ucunu yakmıştık ya. Önce bir onu bağlayalım. Yaklaş kardeşim bir. İğnemiz bu. üç sıfır. Hemen şu iğneyi, yani umut ediyorum ki yaparsınız. Çok yavaş bağlayacağım. Gördüğünüz gibi bu iki iğneyi sırt sırta getirdim. Peş peşe daha doğrusu. Yanmış tarafı burada kaldı. Bunun ağız tarafıyla peş peşe. Şu misineyi biraz daha çekiyorum. Rahat bağlayabilmek için. Misineyi üst üste getirdim. Bunu birçok şekilde bağlayabilirsiniz aslında ama ben kendi bildiğimi söyleyeceğim. Bunu bu şekilde getirdim. Bakın iğnenin palasıyla aynı hizada. Bunu bunun üzerinden bir kat attım. Şöyle bir kasa yaptım. Kasanın içinden bir, iki, üç tane çıkardım. Böyle bir düğüm oldu, kasa oldu. Şimdi elimden bırakıyorum ve bunu gagalığın olduğu misineyi çekiyorum. Bakın. Bunu kastık. Bunu ıslatmamız şart. Bu birbirini yakar. Şunu böyle yaktığımız misinanın dibine doğru çektiğinizde görebiliyor musun? Bakın. Bu bunu her balığı çekersiniz. Kendi kilosunda, misinanın kilosunda tabii ki de. Bunu böyle bağladım. Hemen ne yaptım? Geldim. Dibindekini kestim. Gagalı, hareketli gagalı getirdim. Bunun dibine kadar yasladım. Balığın boyuna göre önce balığın sidiklikle tabir ettiğimiz yerinden, balığın altından bunu takacağız. Biraz sonra yemi takacağız zaten. Bunu taktıktan sonra balığın boyuna göre bunu hareket ettirip alttan takarak göstereceğim dediğim gibi gagasını bağlayacaksınız. Suya salacaksınız. Film bitmiş olacak. Şunu şöyle kenara koyalım.
Bunun peşine, bunun peşine ayaklık yapacağız. Ayaklık biraz külfetli ama inşallah çok uzun olmaz. Yetiştiririm onu. Çok uzun olsun istemiyorum video çünkü. Hemen bir ayaklık yapalım. Şu gördüğünüz ayaklığı açayım ben hemen böyle. Bu kendim örüyorum bunu. Bütün arkadaşlarımız, bütün balık camiası bunu kendi yapar. Herkes bilir bunu. Bilmeyen o beş kişiye yardımcı olmak anlamında. Evet, bunu açtık. Arkadaşlar esprisini anlatacağım önce. Bu üç tane misinanın örülmesiyle ortaya çıkmış örgü, ayaklık dediğimiz bir şey. Bunu yaklaşık seksen santim boyunda örüyoruz. Ben en altına paslanmaz bir klips koyuyorum. Neden bunu koyuyorum? Kurşun takıyorum buna ben. Kurşuna ayaklık yapıyorum. Bunu bağlıyorum. Yaklaşık elli santim yukarıya bir fırdöndü bağlıyorum. Yine paslanmazdan. Onun üstüne tekrar bir fırdöndü bağlıyorum. Bu şöyle göstereyim. Umarım görünüyordur. En üstteki bu çile ana bedene, el oltanıza bağlanıyor. Bu ortadaki demin bağladığım ayaklık yaptık ya, şu. Buna bağlanıyor. Hepsini izah edeceğim. En sona da kurşunu bağlıyoruz. Filmimiz kopuyor. Şimdi şu ayaklığı yapalım. İlla soracaksınız, kurtaramayacağız ondan çünkü. Biz şimdiden yapalım. Evet arkadaşlar, şu ayaklık işini bitirelim. Normalde ben bunu kırktan bağlıyorum. altmış buna biraz kalın. Ama e, görsel anlamda altmış misineyle biraz daha net gösteririm amacıyla altmışla devam edeceğim. Buna yaklaşık bir metre yapalım şunu, bir metre. bir, iki, üç. üç kat. üç kat yaklaşık bir metreyi aldım arkadaşlar. Uçlarını kestim, açtım. Bunun ucunu açtım. Buradaki halkayı da kestim. Evet. üç tane misine var elimizde. Bunları kırklık kullanan, otuzluk kullanabilirsiniz ama kırklık çok uygun. Hemen bir tane fırdöndüğü yine böyle istediğiniz şekilde kasalayın. Ben bunu böyle hemen pratik yapacağım. Evet. Şunu şöyle şunun içinden geçireceğim. Yaparken o kadar kolay ki size anlatırken zor bu iş burada. Bunları ıslatmayı unutmayın. Misine misineyi yakmasın arkadaşlar. Bakın. Çektim.
Bunun işi bitti. Şurada ince bir nokta var. Şu üç tane misineyi kestim ya arkadaşlar. Bunu kalan ucu muhakkak yakın. Böyle topuz olarak bırakın. Bastırmayın elinizde de. Bunu yaptık. Burada mevzu bitti. Şimdi gelelim bu üçlüye. Arkadaşlar bu üçünü birbirinden ayırıyoruz. Örgü yapacağız. Üçünü birbirinden ayırdım. Parmaklarımı aralarına taktım. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu üstten başladım kıvırmaya. Bunu sıfır yetmiş seksenlerle yetmiş beşlerle tek beden de yapabilirsiniz. Örgüye gerek yok ama biz biraz işin estetiğindeyiz, güzelliğindeyiz. Değil mi Cemal abim?
Evet evet.
Bunu ben çeviriyorum. Bu şekilde örüyorum. Hepsi bu kadar. Evet. Yavaş yavaş yapıyorum ki biraz daha anlaşılır olsun diye. Şurayı açtım. Evet, böyle devam arkadaşlar. Bunu daha el alışkanlığıyla da hızlı yapacaksınız tabii. Siz bizim böyle ağır ağır çalıştığımıza bakmayın. Evet. Tırırt diye bastı mı döner bu. Evet, sonuna geldik. Bir metreyi burada vurduk arkadaşlar. Hemen kaçırmıyorsunuz. Bir kat düğümü hemen bastık. Bunun adı ayaklık. Bu su tutmaz arkadaşlar. Elips şeklinde şimdi bu. Öyle oval şekilde kendi misinası gibi ve gayet sağlam. <clears throat> Şimdi <clears throat> hemen onun aynısını yapacağım. Şunun içinden fır döndüğü klipsi geçirdim. Şey fır döndüğü, özür dilerim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kur, şeyin e, bedenin olduğu, bedenin ana bedeni buna bağlıyoruz ya. Ana bedenin olduğu, fır döndüğünün olduğu yer aşağıya göre bakın dar olacak. Kısa olacak yani. Bir katı. Neden öyle olacak? Kurşun aşağıdayken yem daha yukarıdan gelsin diye. Bunu aşağıya yaparsanız bu arkadaki yem sürte sürte gelir. Bunu biz yukarıya alacağız. Şu şekilde yarısı kadar yukarıya alacağız. Çok basit. Bunu çok basit. Hemen ben ne yapıyorum? Buradan düğümümü attım.
Düğümü attım, getirdim. Fır döndüğü buradan sıkıştırdım. Çok basit. Bu basit. Bu tamam. Bu tamam. Şimdi bakın gördünüz mü? Bunun fır döndüsü buraya göre, şuraya göre çok daha kısa alanda duruyor. Hemen şuradan bir tane klips çıkartalım. Şuradan normal bir klips. Hadi şu klipsten bir tane koyalım. Fark etmez. Klipsimizi aldık. Hemen onu da burada çok kolay bir şekilde kasalıyoruz arkadaşlar. Geçirdik. Kısa tutun biraz. bir, iki, üç dedim. Hemen bu halkanın içinden geçirdim. Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Bakmayın benim gösterdiğime. Islattım. Çektik ve film koptu. Hemen başta bir düğüm atmıştık ya. O düğümü şuradan kesiyorum. Birazcık pay bırakıyorum. Düğümü kaldırın, su tutar. Evet, bunu da yaktık. Arkadaşlar ayaklık bundan ibaret. Evet, deminkinin bakın aynısı. Yine bunun da misineyi bağlayacağımız yer yukarıda, kurşun aşağıda. Hemen şeye gelelim. Bedene gelelim şimdi. Anlaşılır olması için söylüyorum. Ben çile misine kullanıyorum. Bunu birçok arkadaş biliyor. Şimdi birazdan bunu açacağız, saracağız. Şimdi bunu şu fırdöndüğü değil de klipsin olduğu yeri üste bağladık. Hemen üste bağladık arkadaşlar. Çektim. Pardon. Fazlasını aldım. Şimdi bunu ana bedene bağlıyoruz. Arkadaşlar iki fır döndü. Muhakkak peş peşe. Klips altta boşta kalacak. Şimdi gelelim şuraya. He, bak şurada ince bir nokta var benim kullandığım. Bunu normalde sıfır otuza bağladık ya şu iğneyi. Bu iğneyi direkt ayaklığınızdaki fırdöndüye bağlamayın. Mümkün olduğunca kalın misine kullanıp şuradan alayım şunu.
Biz şey yapacağız ya, kısa olacak ya, o yüzden fazla tutamayacağız uzun. sıfır altmışı aldım. Misina'nın e, iğnemizi bağlamadan önce şuraya bunu hemen bağlıyorum arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Onu da izah edeyim, hem yapayım. Buraya kalın beden bağlamazsanız, ayaklığın olduğu yere kayım, kalın bedeni bağlamazsanız bedeniniz sürekli ayaklığınıza dolanır. Sürekli. Neyse, yakmıyorum ben, siz yakın bunu. Hemen buraya da bir fırdöndü takıyorum. Şeyden gelene karıştırmayın arkadaşlar. Bunları tekrar tekrar ileri geri yapar seyredersiniz. Hemen şuraya da bir fırdöndü bağlıyorum. Takımı izah edeceğim birazdan, açacağım. Şunu da kestim. Şimdi ana bedenimiz sarı misine. Ana bedenimizden fırdöndüye bağladık. Geldik alttaki fırdöndüye, ayaklıktaki alttaki fırdöndüye sıfır altmışı bağladık. Şu kadar. Onun peşine demin bağladığımız, demin bağladığımız iğne var ya, iğne. Karışmasın bu da. Evet, karışmadı. Şöyle mi iğne? Evet. Hemen iğnemizin de ucunu bağladık buraya. Çabuk yapmaya çalışıyorum. Çok uzun olmasın istiyorum video ama mecbur uzun olacak galiba. Evet. Şunu da bağladık. Ana mevzuya gelelim. Altta kurşunumuz var arkadaşlar. Şu altta kurşunumuz var. Yani gerek yok, anlamışsınızdır, kurşuna bağlayacağım ama kur... neyse, kurşun altta. Ana bedenden gelen fırdöndü. Bir altındaki fırdöndüye altmış santim kalın bir misine bağladım. Onun peşine bir kulaç. Onun peşine bir kulaç. sıfır otuzdan otuz olur, otuz beş olur, balığa bağlı. Beden bağladım. Ucunda gagalık var. En ucunda da avcısı var. Avcı iğne var. Şimdi buraya kadar anladınız anlamadınız, artık anlattım anlatamadım bilemiyorum. Ama ve lakin gelelim son mevzuya. Son mevzuda ne? Can alıcı nokta. Buna yemi nasıl takıyoruz? En çok sorduğunuz soru. Buna yemi nasıl takıyoruz? Şimdi buna bir yem takalım. Evet arkadaşlar. Gelelim demin söylediğimiz gibi yem meselesine. Hareketli gagalık. Demin numarasını her şeyini verdim iğnenin. Elimizde şu an kullandığımız sardalya. Ebatları hepsi bu kadar. Çok büyük değil. O yüzden ufak iğne kullandık. Demin izah ettiğim gibi. Şimdi gelelim yemin nasıl takıldığı şekle. Balığı elimde ters çevirdim. Net görünüyor mu kardeşim? Evet. Burası önemli. En çok sorulan bu. Balığın sidiklik tabir ettiğimiz nokta Ana iğnemiz, hırsızımız, içinden çok hafif, çok hafif kanalı var bunun. Kanaldan bakın geçti. Buradan çıkarttım iğneyi. Şurada bıraktım iğneyi. Bakalım gagalık nasıl? Yani şansımıza gagalık da çok uygun geldi ama biraz kapanmak istiyor. Hemen bu iğneyi, gagalık iğneyi şu altta balığın bakın boşluk var burada. Sardalyanın burada bak çukuru vardır bir tane. Bak geçti, çok kolay. Şuradan bak girmez. Zorlanır. Hayvanı çabuk öldürürsünüz elinizde. Hemen bu boşluğundan bak hop diye geçti. Pamuk gibidir orası. Burnunun iki deliği var burada. İki deliğinin çok sakın buralara yürütmeyin. Bu hayvan çok narin. Burnunun iki deliğinin üzerinden buradan çıkarttım. Şimdi ne oldu? Bu yem, e, bu misine bol kaldı. Biz bunun bol kalmasını istemiyoruz. Çok kasmasını da istemiyoruz bu şekilde. Kasarsa balık yüzemeyecek. Biz bunun malı malına şu es- esnada, hizada tam olmasını istiyoruz. Hemen ben bunu buradan ne yapıyorum? İbrişimden tutuyorum. İbrişimden tutuyorum. Çok kolay. Bakın çektim bunu. Görüyor musunuz? Şunu buradan ayarladık. Bu balık canlı iken istediği gibi yüzecek. Bütün mesele şu arayı ayarlamak. Yemin bu şekilde durması arkadaşlar. Bütün mevzu bu. Eğer meranızda balık varsa, eğer meranızda balık var ise affetmeyeceksiniz. Güzel sarı gözler, güzel lüferler tutacaksınız. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Dilim döndüğünce bildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım. Geriye bizden bir şeyler kalsın. on biliyorsak dokuzunu anlatmaya çalışıyorum. Onu da anlatılmaz artık biliyorsunuz. dokuzunu anlatmaya çalışıyorum. Umarım bir faydasını görürsünüz. Tekrar tekrar oltası suda olan herkese rast gelsin. Trofeniz bol olsun. Hepiniz sevgiyle kalın. Rastgeleye devam diyoruz.